Bu dersimizde Photoshop'ta kullanacağımız en önemli 3 dosya tipine değineceğiz. Bir tanesi PNG, bir tanesi PSD, bir tanesi de JPEG. Kısaca dosya tiplerinden bahsetmek gerekirse PNG'yi biz internet ortamındaki görselleri internet ortamına görsel aktarırken kullanıyoruz. JPEG'i genellikle fotoğraflarda kullanıyoruz. PSD'yi de bir çalışma yaptık ve bu çalışmayı daha sonra tekrar açmak istiyoruz. Üzerinde değişiklik yapmak istiyoruz. O zaman kullanıyoruz. Yani bir Photoshop dosyasını tekrar açmak istiyorsak PSD formatında kaydetmemiz gerekiyor. Şimdi gelin bunu bir örnek üzerinde inceleyelim. Ben kendi YouTube sayfamla alakalı bir çalışma yaptım. Gördüğünüz gibi arka plan tamamen transparan bir görüntüde. İlk başta bunu bir JPEG olarak şöyle yapalım. Hafta 3 diyelim. JPEG olarak kaydedelim. Bakın burada kalite optimizasyonu çıktı ve dikkat ederseniz direkt arkasına bir arka plan sağladı. Yani ben normalde hiçbir arka plan eklememiştim ama otomatikmen bir arka plan ekledi. Ben kalitenin maksimum olmasını istiyorum. Standart olsun ve kaydımı yapıyorum. İlk kaydımızı yaptık. Bakalım. Hafta 3'e geldiğim zaman gördüğünüz gibi arkasına bir beyaz bir fon ekleyerek JPEG olarak bunu kaydetti. Bir de bunu PNG olarak kaydedelim şimdi de. PNG için Save for Web'i seçmeniz en iyisidir. Yine PNG formatından PNG 24'ü seçmeniz en iyisi. Yani orijinal diyelim. Save diyelim. YouTube diyelim. Bu arada yine JPEG kayıtlı kalmış, pardon. Ben PNG 24 kaydettik. Şimdi gördüğünüz gibi herhangi bir arka plan yok. Sadece YouTube yazısı ve benim kendi ismim, kendi oluşturduğum yazı. Bunun dışında hiçbir şey yok. Herhangi bir arka plan yok. Bir de son olarak PSD olarak kaydedelim. Yine Save As dedik. Hafta 3'e gelelim. YouTube PSD olarak kaydedelim. Evet, gördüğünüz gibi bir Photoshop ikonuyla beraber bir dosya geldi. Şimdi dosyayı tekrar açtığım zaman gördüğünüz gibi biraz önce kapattığım tüm ekipmanlar buraya gelmiş oldu. Burada istediğim değişikliği yapabiliyor oldum. Ya bizim için burada tabii ki birçok format var. JPEG'inden tutun, PDF'inden tutun. Yani çoğunu aslında çok detaylı bir çalışma yapmıyorsanız çoğunu bilmenize gerek yok.